Tahmin bölümümüze geçiyoruz. Gol krallığımızı da bitirdik. Evet, tahmin bölümümüz. Biraz süremiz var, konuşabiliriz.
Anladım. Hocam Şanlıurfa kazanır, berabere biter, Arnavutköy Belediye kazanır şeklinde tahmin oyunumuz var.
Urfa.
Çok hızlı oldu hocam.
Hocam hızlı girdi.
<laughs>
Şanlıurfa kazanır diyor hocam. Ben de diyorum ki Şanlıurfa kazanır.
Ben de diyorum ki beraberlik olabilir, neden olmasın?
Arnavutköy Belediye olmasına rağmen Şanlıurfa kazanır diyorum bak.
Evet ama çok dikkat ettim senin böyle demene. Ben kesin bilemeyeceğim. İlk maçta yattım ben. <laughs> Soma Spor, Isparta 32 Spor.
Soma Spor.
Soma Spor'a yakın görünüyor.
Ben bir Isparta'dan bir çıkış bekliyorum ya. Isparta kazanamasa da bir beraberlik alır gibi geldi bana. Eşin Grup Nazilli Belediyespor, Menemen Spor.
Ortada bir maç.
Nazilli alır demiyor musunuz hocam siz?
Ortada.
Menemen kazanır.
Ben çok kararsız kaldım. Ben de Nazilli kazanır diyeyim bari, farklılık olsun.
Yani gönlümden Nazilli geçiyor ama yani Menemen de
Güçlü ekip.
güçlü ve tecrübeli.
Son zamanlarda da yükselişte.
Yani ortada gözüken bir maç yani.
Peki. Sonraki maçımız Bursaspor, Düzce Cam, Düzce Spor.
Şimdi Düzce bir mağlubiyet aldı. Yani tabii ki hırslı gelecek Bursa'ya. Bursa'nın da gençleri gittikçe tecrübe sahibi oluyor. Zor bir maç ya.
Bursa hocasız. Şu ana kadar açıklanan bir hocası yok.
Evet.
Beraberlik diyorum.
Evet.
Ben Düzce'nin alabileceğini düşünüyorum bu maçı. Gerçi Bursa'nın evinde de maç almak kolay değil ama hayırlısı olsun diyelim bakalım. Hesilaç Afyonspor, Anagold Erzincanspor.
Afyon gözüküyor.
Afyonspor kazanır.
Afyonspor kazanır. Batman Petrol Spor, İnegöl Spor.
Batman gözüküyor.
Batman Petrol kazanır.
Ben aslında en merak ettiğim yani sonucunu maçlardan bu maç, biliyor musunuz? Bir beraberlik çıkar mı yine?
Çıkabilir, olabilir.
Batman çok sever beraberliği çünkü.
Ama Batman'ın tribünleri iyidir ya.
Batman'ı severiz ya. <laughs> Biz gitmek istiyoruz.
Batman'ı severiz, evet.
<laughs> Peki. Sonraki maçımıza geçiyorum. Çorum FK, Bayburt Özel İdare.
Çorum'da işte sizin başta söylediğiniz gibi bir hadise yani. Hoca gitti, hoca geldi olacak herhalde. Veya geldi mi bilmiyorum hocası.
Geldi Tahsin Tam.
Tamam gelmiş.
Bursaspor'dan ayrılan Tahsin Tam buraya geldi.
O zaman hoca, yani futbolcular bir galibiyet elde eder bu maçta diyorum.
Ya kadro olarak da zaten hani Çorum'un kazanmasını
İlk maç ya.
Evet.
bekliyoruz.
Hırslı oynarlar yani.
Çorum bir de evinde. Çorum FK mı diyoruz hepimiz şu an?
Bayburt'u zorlarlar yani.
Çorum FK diyoruz.
Peki. Sivas Belediyespor, Tarsus İdman Yurdu.
Beraberlik gözüküyor.
Beraberlik gözüküyor.
Ben Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçta.
Kırılma noktası yapabilir.
Amed Sportif Faaliyetler, Ankara Spor.
Maç İstanbul'da oynanacak hocam.
Öyle mi?
Evet.
Ha, evet.
Ahmet'in sahası bakımda.
Duygusal davranıyor muyuz?
Beraberlik ama biraz da tabii Ahmet.
Evet.
Ya Adem Hoca burada kulaklarını tıkasın ama Ahmet Spor kazanacak gibi.
Amedspor'un ben de kazanacağını <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Adem Hoca bizi öldürecek. <laughs>
Bu haftaki bay takımımız benim de favorim Esenler Erokspor. Biraz bay geçirsinler, daha güçlü
Evet.
Bir
dönsünler.
Evet.
dinlensinler gelsinler diyorsun.
Aynen.
Peki.
Hemen kırmızı gruba geçelim. Tahminlerimize devam edelim. Etimesgut Belediyespor, Karacabey Belediyespor.
Karacabey.
Berabere.
Etimesgut kazanabilir bu maçı. Kastamonu Spor, Diyarbakır Spor.
Of, çok zor maç.
Kastamonu, Diyarbakır, Kastamonu yeni değişiklik. Kastamonu yener.
Diyarbakır yener.
Beraberlik olur.
Hep değişik
10 haftadır kazanamayan Diyarbakır'a deplasmanda galibiyet verdim hocam.
söylüyoruz.
Üçümüz de farklı tahmin yaptık burada.
Evet.
Sonraki maçımıza geçiyoruz. Kocaeli Spor, Van Spor.
Yok, Ankara Demir'i sormadın.
Ankara Demir kaçtı arada. <laughs> Ankara Demirspor, İskenderun Spor.
Çok zor maç.
Çok zor maç.
İskenderun daha ağırlıklı gözüküyor ama Demirspor da sahasında fena değil. Berabere de bitebilir bu maç.
İskenderun Spor seviyor Ankara deplasmanlarını. Ben kazanır diyorum.
Biraz öyle.
Berabere diyeceğim ya.
Evet.
Yani İskenderunspor dememek için berabere diyorum.
Evet.
Peki, anladım ben seni.
Severim Ankara Demirspor'u.
Evet.
Evet.
Kocaeli Spor, Van Spor.
Vallahi Ümit Hoca dedi ki biz de oynayacağız dedi. Ben berabere diyeceğim.
Kocaeli seyircisi de alır diyorum ben maçı.
Ben de Van Spor alır diyeyim, hadi farklılık olsun. Kırşehir Belediyespor, Zonguldak Kömürspor.
Beraberlik maçı.
Tipik beraberlik maçı.
Hadi bakalım, izleyeceğim bu maçı, yine beraberlik <laughs> olacak mı? <laughs> Ben Zonguldak Kömürspor'un kazanacağını düşünüyorum bu arada.
İnşallah.
Serik Belediyespor, Adıyaman FK.
Bu da beraberlik maçı.
Serik kazanır.
Ben de Serik kazanır diyorum. Sarıyer 1461 Trabzon. Keyifli maç gibi.
İki deniz takımı. 61 Trabzon çok koşuyor belli. Sarıyer'in bir tecrübesi var diyelim. Berabere gibi sanki maç.
1461 Trabzon.
Ben de Sarıyer kazanır diyorum. Buca Spor, Fethiye Spor.
Buca.
Buca.
Buca evinde net favori. Uşak Spor, Pazar Spor.
Uşak.
Uşak.
Uşak Spor bende. Balıkesir Spor, Kırklareli Spor.
Kırklareli Spor.
Balıkesirspor artık kırılacak. Burada bu maçı Balıkesirspor alır.
Yani kırılma maçı gibi gözüküyor ama Kırklareli iyi takım yalnız.
Balıkesirspor kazanır diyorum ben.
Ben bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum bu maçta. Gerçi yok,
Türkiye Kupası bu hafta mı?
Önümüzdeki hafta.
Önümüzdeki hafta.
önümüzdeki hafta.
Yani yorgunluk yapar diye ben hani belki diyecektim
Önümüzdeki hafta Türkiye Kupası'nda da.
Yok hayır.
de yok.
Önümüzdeki haftada yine keyifli maçlar var.
Maçlar demek. Evet.
Evet.
Bizi yakından ilgilendiren güzel bir maç var. Amed Sportif Faaliyetler, Ankara Gücü. Ankara Gücü taraftarlarımızdan da yine soru ve görüşler almıştık yayın öncesinde.
İyi maç.
Güzel bir maç bekliyoruz.
Evet.
Bir tahmin var mı o maçla ilgili peki?
Ya Süper Lig takımı o Ankaragücü. Yani ben
Şimdi şöyle söyleyeyim ben.
kazanır diyorum.
Kupa maçlarında futbolcu daha serbest bırakılıyor yani içeride ister istemez. Puan maçı olmadığından yani kaybetse de çok büyük bir kayıp gözükmüyor yani. Neticede biraz da tabii maddiyata dayanıyor maçlar. Ama tabii ki Ankaragücü seyircisi lig takımı olaraktan yani evet.
Ankaragücü seyircisiyle o maçı alır. Çünkü Ankaragücü seyircisinin de bir şeyi var.
Evet. Evet.
Bir ağırlığı var,
Bir
Evet.
değil mi?
ağırlığı var yani.
Evet.
Var tabii.
Yani dediği gibi Gökalp'e katılıyorum yani.
Bizim bu hafta bitti.
Bu kadar.
İki grubu da konuştuk. Son olarak sizlerin söylemek istediği bir şey var mı?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Birer cümle alayım.
Bu neticeleri söylerken antrenör arkadaşların alınmamasını istiyorum. Yani buraya pozitif şekilde geldik. Adaletli bir şekilde söylememiz lazım diye düşünüyorum.
Hocam şöyle söyleyeyim, sizi rahatlatayım.
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Biz bu bölümün adı bizde tahmin oyunu.
Evet.
Ya biz burada bir oyun yapıyoruz yani.
Yani
Hocam ben 10'da 1 yapıyorum
şimdi
O kazanıyor, bu kaybediyor.
mesela kırmızı grupta, <laughs> öyle düşünün.
seyirci olsun, gazeteciler olsun falan filan yani etki altında kalabiliyor. Türkiye'de bu işler böyle maalesef.
Yok yok, estağfurullah.
Ama gördüğümüzde söylemek mecburiyetindeyiz yani.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İyi haftalar diliyoruz.